Söyle.
Bana burada. Biz davada da yazıyoruz.
Evet, biz kahvaltı tabağı hazırlıyoruz. Ayşe şimdi daha önceden boyadığı kahvaltılıkları yapıştıracak. Bu neydi? Bir tane yumurtamız var. Zeytinimiz var. Salatalığımız var. Peynirimiz var. Domatesimiz var. Ekmeğimiz var ve sütümüz var. Ayşe şimdi bunları sırayla tabağına yapıştıracak, değil mi Ayşe'cim? Evet, önce hangisini yapıştırmak istersin? Ayşecik. Tamam, o açık kalsın anneciğim, sorun değil, yine kullanacağız çünkü. Hangisini yapıştırmak istersin?
Yapışkan.
Tamam. Buradakilerden hangisini yapıştırmak istersin?
Salata.
Salata. Evet, Ayşe de çok sever salatalık. Evet, yapıştır anneciğim.
Anne çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel anneciğim. Şimdi başka ne yapıştırmak istersin?
Domatesi.
Tamam, ben sana domatesi vereyim. Sen de oraya bir piritini sür. Al bakalım. Evet. Sırada ne var? Ne yapıştırmak istiyoruz? Zeytin mi? Tamam.
Ne diye?
Zeytin. İstediğin yere sürebilirsin.
Bu da ya.
Hayır. Zeytin tabağın dışında olmaz anneciğim. Tabağımızın içine yapıştırıyoruz. Evet, oraya yapıştırabilirsin. Aferin sana. Bu da çok güzel oldu.
Bu da ya.
Oraya ne yapıştırabiliriz? Süt tabağın içinde mi olur?
Hayır.
Tabağın dışında olur değil mi? Sütümüzü yapıştıralım o zaman.
Bu da.
Evet. Sütümüzü oraya yapıştıralım. Evet. Harikasın Ayşe'cim. Ne kaldı? Peynirimiz kaldı, yumurtamız kaldı ve ekmeğimiz kaldı değil mi? Onları da tabağın içine yapıştırıyoruz.
Bunu bu da yapış.
Evet, yapışkanını sür.
Bunu da diye.
Tabağın içine.
Hayır.
Sen hiç bıçağın üstünde yumurta gördün mü anneciğim?
Gördüm.
Hayır, tabağın içine yapıştırıyoruz. Ayşe'cim, tabağın içine bak, buraya, buraya, buraya yapıştırabilirsin.
Ya bu da istiyorum ama.
Peki.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, orayı istiyorsan oraya yapıştır.
Sandalyeni biraz çekelim. Yoksa düşeceksin.
Çok güzel oldu anne.
Evet, çok güzel oldu anneciğim.
Bu da ya da yapış.
Aa, düşeceksin, yavaş, dikkatli ol anneciğim. Evet, bunları da yapıştırıyoruz tabağımızın içine ve kahvaltı tabağımızı oluşturuyoruz, değil mi?
Bu da ya.
Hayır anneciğim, tabağımızın içine bunları boyayacağız ama.
Ya ama ben bunu istedim.
Tamam, şöyle olsun, çatalımıza peynir batırmış olalım o zaman. Ne dersin? <laughs> Evet. Ayşe birazdan yiyecek bu kahvaltılıkları, değil mi? Çok güzel oldu. Evet, ben hiç böyle düşünememiştim. Son olarak ekmeğimizi de yapıştıracağız.
Dede.
Nereye istiyorsan oraya yapıştırabilirsin. Tabağın içine de koyabilirsin. Masanın üstüne de koyabiliriz. Evet, sağlıklı bir kahvaltı tabağı oldu. Neler var bu tabağın içinde Ayşe'cim? Hadi söyleyelim arkadaşlarına.
Benim ekmek, ceviz, domates, havuç, yumurta, süt,
Harikasın. Bunun adı ne? Bu havuç mu, salatalık mı?
canadak. Bu beni burada acı adı.
Evet. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Ay.
Başka bir etkinliğimize geçelim, olur mu?
Ay ay ay.
Tamam, sileriz. Hiç sorun değil. Hadi hoşça kal diyelim.
<laughs>
Hoşça kalın.
Ubu canavar buraya baktı. Çok güzel yapmış.
Evet, hadi Uğur Böceğinle beraber hoşça kalın de.
Hoşçakalın.